Selam. Bugün 28 Ocak. Team of the Year'dayız hala. Bugün ikonlar gelecek diyorlardı ama bakacağız. Geliyorlar mı, gelmiyorlar mı? Geliyorlarsa çıkıyorlar mı? Şimdi hep beraber öğreneceğiz. Bakalım neler getirmiş EAFC bize. Alışıyorum artık EAFC demeye. Yavaş yavaş, hep başta FIFA diyordum. Burada bir şey yok tabii ki. Burada tabii ki bir şey yok. Bu zaten tarihi belli değil mi? 10 ne diyor? 29'unda diyor. Ha, tamam. Finallerde şeyde Şubat 3'ündeymiş zaten. Canlıda ne var? Bunlar vardı. Günlük oyun. Kupa gelmiş arkadaşlar. Kupa gelmiş. XP de var içinde. 10 tane oynamaya Banini veriyor. Nasıl bir kart bakalım. 4 yıldız, 4 yıldız. Incisive Pass. Çok iyi bir başlangıç. Yani ucuz olmasının sebebi defansının ve koşu hızının düşük olması. Ama iyi oyun tarzları var. Rapid, First Touch, Trivela, Plase, yerden pas, Incisive Pass en iyisi zaten bence. Yani güzel bir görev kartı. Defans az maalesef. O yüzden zaten rahatça vermişler bence. Paketler, paketler kazanmaya. 8 win'de Caroline Nicoli. Plase Plus. Hangi lig? Amerika MLS ligi. Kadın. Jockey'si var. Baskı yaparken işe yarıyor bu, şaka bir yana. <laughs> Trivela. Güzel avcı basıp sağlam bir kanat oyuncusu alabilirsiniz kendinize. İyi bir bedava kartı Plase'de olduğunu düşünürsek. Salah'tan iyi mi? <laughs> Değildir. Dribbling fark eder bence. Staminası çok iyi. Pası çok iyi. 4 yıldız olması çok iyi. İyi de iyi. Tamam, kupa ödülleri gelmiş. XP var. Şey 10 tane oynamak için. O yüzden öneririm. Hem de Banini oluyor bedavadan. Atletico'ya çoğunuz bağlayabilirsiniz bence. Zaten Atletico'da çok iyi oyuncu geldi şu ana kadar. Güzel. Burada yeni bir şey var mı? Günlük giriş yok. Yeni bir şey yok. Aynalar duruyor. Evolutions. Icon. Comeback vardı. Visionary vardı. Vardı. Wing Wizard vardı. Right Side Star vardı. TOTY Prospect vardı. Değil mi? Aynen bu Right Side Star vardı değil mi? Aynen vardı vardı kesin. Skill Weak Foot az kalmış süresinin geçmesine. Wing Wizard yeni mi? Değil. Değil. Aynen yeni bir şey gelmemiş bugün. Tüh, üzücü. Neyse tamam diyelim. Böyle çılgın bir boost veren bir şey gelir diye herkes tahmin ediyordu. Ama gelmedi. Maalesef sıkıcı olmaya <laughs> karar verdiler. Hiç öyle heyecanlı bir şey vermediler. Paketlerden de bir şey çıkmıyor zaten. Şunu lütfen yapın. Hemen hemen hemen. Videoyu durdurup beraber yapalım. Yollayalım şunu. Evet. Güzel. 80 player pick geldi. Bunu 10 defa yapın. Hiç üşenmeden, sıkılmadan. Hepsini yapın arkadaşlar. Bu sırf kar yani. Bu çok güzel bir SBC. Ama onun dışında upgrade'ler aynı mı? Şu ana kadar aynıydı. Aynı. Herhalde. Aa, Hero pick'i geri gelmiş. Bence en kötü kumar bu. Mümkün değil 83-80. Oo, biraz ucuzlatmışlar ha. 83'ler şu an bedavaya yakın. Team of the Week olduğunuzu varsayıyorum. Bu bedava. 85 takım. İstiyorsanız deneyin ama ben hero'ları hiç sevmiyorum. Hero pick'leri hep kötü yani. Çoğunuzun takımına girmez. Açıkçası. Onun dışında da bir şey yok mu? Yok galiba ama. Tamam. Mağazada. 30 coin'lik paket yok. 675 600 duruyor. Bir şey yok. Hadi bunu açalım. <clears throat> Tamam. Bugünlük bu kadar galiba. Başka bir şey yok. Gelen giden bir şeyler yok. Aa, ikonlar geri dönmüş. Hah. Nihayet ekranımda çıktı. Bunu bekliyordum zaten. İyi, paketler şu an bayağı dolu dolu ama oranları iyice düşürdüler tabii. 4 gün boyunca paketlerde olacaklar. Güzel. Bütün bu oyuncular. Paket açma zamanı. Maalesef yeni görev görmedim ben. Verdiler mi? Hata yapıyor olabilirim. Çünkü bayağı da oyuncu vermiyorlar. Oyuncu verseler yakışır. Neyse şey gerçi kupaya verdiler ya, doğru. Onun dışında da bir şey yok herhalde. Evet. Burada ne yapmışım? Ha. Tamam, güzel. Şimdilik iyi akşamlar diyelim. Videoyu kapatalım o zaman. Yarın görüşürüz. Dikkat edin.